Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Umut var ve bugünkü videomuzun konusu AEW neden WWE'den daha başarısız bir şirket. Bunun hakkında konuşacağız, yorumlar yapacağız ve hazırsanız ilk maddeden başlayalım.
Başlayalım bakalım. İlk maddemiz AEW'nun en böyle yükselişte olduğu zamanlar hikayelere önem vermeyi adeta kesmesi. Bu dönemler 2022-2023. Biliyorsunuz ki bu dönemlerde CM Punk böyle AEW'da oldukça aktifti ve AEW cidden inanılmaz bir yükselişteydi. Wembley'de şov yapmışlardı. 80 bin kişiye aşkın bir seyirci elde etmişlerdi o şovda. Ama bunlara rağmen bir anda böyle eski alıştığımız kaliteli AEW hikayelerini görememeye başladık. Saçma hikayeler döndü ve aynı zamanda hikayeler kısa kesildi. Bu da AEW'nun zamanla reyting kaybetmesine ve bir yandan da unutulmasına sebep oldu. Kısaca AEW burada çok büyük bir hata yaptı. En böyle popüler olduğu dönemlerde hikayeye önem vermeyi kesmemesi gerekiyordu. Fakat olan oldu artık. Bu kadar.
İkinci maddemizde Tony Khan'ın Jack Perry yerine CM Punk kovması. Yani şöyle bir şey var. AEW'yu geri döndüğünde CM Punk reytinglerini çok yükseltti CM Punk. Şirketi tam odak yükselişe soktu. Ama arka alan olaylarından sonra Tony Khan Jack Perry yerine CM Punk gibi bir cevheri kovdu. Şöyle yani olayda kim haklı kim haksız konusu değil de daha çok CM Punk'ı bu seferlik es geçebilirlerdi diye düşünüyorum. Tabii onun da suçu var. Daha az başarılı olmasının bir nedeni.
Şimdi öncelikle CM Punk cevher değildi. Yaşlı moruğun tekiydi de neyse o konuyu geçelim. Ama yine de AEW'ya rating sağlıyordu. Yani AEW'nun nasıl diyeyim yapı taşı gibi bir şeydi. Kolonu gibi bir şeydi. Ama Tony Khan gözünü kırpmadan Jack Perry'i korudu bu kavgada. All In 2023 sonrası kavgada. Ve CM Punk'ı adeta şutladı. Çok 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 büyük bir hata. Eğer Tony Khan CM Punk'ı kovmasaydı şu an AEW belki de WWE kadar büyük konumdaydı ve WWE kadar nasıl diyeyim takip ediliyor olacaktı. Yani üzücü.
Üçüncü maddemize geçelim. Üçüncü maddemiz no sell olayının abartılması. No sell ne demek dersek şu. Mesela size bir finisher çekti. Siz bu finisher'dan sonra hiç böyle toparlanma süresi olmadan tekrar o kişiye hareket ya da işte signature finisher bu tarz şeyleri yapabilmeniz. Satış tamamen yok gibi bir şey.
Yine şu an çok fazla bu no sell olayı yok AEW'da. Ama işte yine en yükselişte olduğu dönemlerde 2022-2023 vaktinde no sell olayı iyice abartıldı. Abartılınca seyirci artık bundan baydı. AEW'nun gerçekçiliğinin yitirildiğini düşündü. Bu yüzden de no sell olayına epey tepki gösterdi. Hatta bazıları maçları ciddiye alamadığı için izlememeye başladı AEW'yu. Bu da AEW'ya zarar veren olaylardan birisi. Ne kadar şu an pek fazla no sell olayları dönmese de.
Dördüncü ve son maddemiz WWE'nin herkesin aklında kalıplaşması. Yani bunu daha çok genel olarak söylüyoruz. Çünkü şöyle bir şey var. WWE bildiğiniz gibi çok tarihi çok uzun bir şirket. 1960'larda ya da 1970'lerde kuruldu diye hatırlıyorum. Yani WWE ile güreş başladı. John Cena olsun, Stone Cold olsun, Undertaker olsun. Herkesin güreşi öğrenmesini sağlayan şirket WWE. Bu yüzden bazı mesela old school WWE'ciler bu kafadan çıkamıyor. Yani biz hadi başka şirketler izleyelim diyemiyor. Sadece WWE izliyor. Bunun ben WWE'nin geçmişte yaptıkları olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar WWE şu anlık Kötü şeyler izletiyor olsa da bize kısmen bu kafadan çıkamadıkları için hiçbir zaman WWE'nin bir alt seviyeye düşeceğini düşünmüyorum. Yani her zaman tepe şirket olarak kalacaktır. Bundan da rahatsızım çünkü piyasa olmasa, bir rekabet olmasa ortada WWE'nin iyi bir şey yapmaya ihtiyacı duymaz. Ve güçlü şirketler ortaya çıkarsa her zaman rekabet döner ve her zaman bu izleyiciye yarar. Biz de güzel şeyler izleriz.
Şöyle söyleyeyim. Ya kanka, WWE varken AEW izlenir mi ya kafası bu. Yani WWE ile başlamışlar güreşe, senin de dediğin gibi. WWE'ye alışmışlar. AEW tarzı farklı geliyor. Ama şunu net söyleyebilirim ki WWE varken AEW izlenir mi diyen tayfanın veya AEW'nin yüzüne bakmayan tayfanın herhangi bir AEW Premium Live Event Main Event'ini izleyince, ciddi söylüyorum, full time AEW izlemeye başlar. Buna şey de diyebiliriz. Bir çeşit ön yargı diyebiliriz. Ön yargılarını kırmaları lazım AEW izlemek için. Ama maalesef çoğu WWE fanı bu ön yargıları kırma olayından epey uzak. Umarım bir gün ön yargılarını kırarlar ve AEW'nun dünyasına geçiş yaparlar diyorum.
Şöyle söyleyeyim, tabii ki ön yargılarınızı kırın. Farklı şirketlere de göz atın. Olay sadece WWE değil bu. Bu büyük bir kültür yani. Neyse, benim de diyeceklerim bu kadar. İzlediğin için çok teşekkür ederiz. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacımız var ve kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Profesyonel güreşin her türlüsünü izlemeye çalışın. Çünkü gerçekten çok güzel bir spor.